Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Ramazan ayında soframızda olmazsa olmazımız hoşaf, komposto tarifi paylaşacağım. Öncelikle kuru üzümlerimizi bir kase içerisine alıyoruz. Bir su bardağı kadar kuru üzümümüz. Tabi yapacağınız miktara göre arttırabilirsiniz. Bir su bardağı kayısımızı küçük küçük doğrayacağım. Kayısılarımızı doğruyoruz. Tüm tüm atarsak çok büyük kaçabilir. Kayısılarımızı, üzümlerimizi kase içerisine aldıktan sonra üzerlerine bir miktar ılık su ilave ediyoruz. Suda ıslatırsanız daha iyi olacaktır. Çünkü kuruturken falan ister istemez tozlanma olabiliyor. Ben hoşafımın içerisine bir adet elma da katacağım. Sizler de isterseniz elma da katabilirsiniz. Öncelikle elmamı soyuyorum. Daha sonra doğrayacağım.
Meyvelerimizi artık tenceremizin içerisine alabiliriz. Öncelikle üzümümü ilave ediyorum. Kuru üzümlerimi ilave ettikten sonra kuru kayısılarımı ekliyorum. Elmamı da ekliyorum. Üzerine bir litre kadar su ekleyeceğim. bir litre suyumu da ilave ediyorum. Hoşafımın pişmesi için ocağa bırakıyorum. Hoşafım kaynadı. Bir buçuk su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. İsteğe bağlı olarak tarçın ilave edebilirsiniz. Tarçın da denemeyenler için gayet güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Karıştırıyorum. Biraz daha kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Tarçın ilave ettikten sonra çok fazla kaynatmanıza gerek yok.
Gördüğünüz gibi hoşafımız hazır. Videomu beğendiyseniz like atmayı, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın.